Hazır mısın kankacığım? Gecenin efsanesi biz olacağız da.
Hiç hayal kurma canım. O gece herkes bizim dansımızı konuşacak.
Duydun mu bak Ozan'cığım? Herkes nasıl güveniyor kendine? Ama biz sayende hiçbir iddiada bulunamıyoruz.
Uf, harbiden öyle ya. Ben dans edemem. Nasıl yapacağız ki ya? Şöyle bir ayağımı kaydırsam, kırsam falan yırtar mıyız acaba?
Ya biz seni çalıştırırız kankacığım, sen rahat ol.
Yok abi yok işte yok. Yok yani cüzdanım yok, kayıp.
Nasıl yok ya? Evde unutmuşsundur belki.
Ya yok abi eminim yani soyunma odasında cebimden çıkartıp çantaya koydum. Eminim.
Abi tamam sakin ol ya. Buralara bir yere düşmüştür belki. Bakalım.
Nerede bu cüzdan abi ya? Kendiliğinden ayaklanıp gitmedi ya sonuçta değil mi?
Şişt, bir dakika, bir dakika. Levent, hayırdır? Sen bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Yok abi bir şey ima etmiyorum ben. Dümdüz söylüyorum. Biri cüzdanımı çalmış.
Leo'cum biraz sakin mi olsan?
Evet, biraz sakin ol. Çalmak büyük bir kelime.
Vallahi çok haklısın. Eskiden olsa ben de öyle derdim. Ama bu sıralar okul yol geçen anına döndü.
Ne diyorsun lan sen? Düzgün konuş.
Konuşmazsan ne olur lan, göstersene bir.
Gel göstereyim ne, gel.
Ferit bulaşma.
Ya aptal aptal konuşuyor Aysel ya. Oğlum sen manyak mısın? Senin tek derdin ben miyim?
Ne oluyor yine burada? Sesiniz koridora kadar geliyor.
Hocam cüzdanım kayıp, çalınmış.
Ayıp ama artık ya. Resmen sınıfı hırsızlıkla suçluyorsun.
Sınıfı değil hocam, direkt bizi suçluyor arkadaş.
Hocam öyle bir şey yok ya. Bunlar kendileri gocundular.
Ya bir git. Nasıl baktığını gördüm. Tamam. Al lan. Al. Al. Al çanta. Bak bakayım var mı cüzdanın? Bu ne? Bu ne? Var mı? Var mı? Al var mı? Bak bakayım var mı cüzdan? Bak var mı cüzdan?
Hocam. Hocam bu benim cüzdanım.
Nasıl girdi lan bu çantaya? Hı? Kim koydu? Sen koydun değil mi? Sen koydun.
Ya ne diyorsun oğlum? Böyle mi aklayacaksın kendini ha? Çalmışsın işte hırsız herif.
Bak ağzından çıkanı kulağın duysun. Sen kime hırsız diyorsun? Oğlum lan. Sen koydun değil mi? Sen koydun değil mi? Soyunma odasından en son sen çıkıyordun. Dip dip bakıyordun, sen koydun işte.
Sen busun oğlum işte, sen busun. Sen hırsızsın, hırsız. Sen daha önce Parla'nın cüzdanını da çalmıştın oğlum. Bunu da unutmadık. Hocam atar mısınız bunu okuldan?
Bak hala hırsız yok. Kafayı yiyeceğim ya.
Ne yapıyorsunuz? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz ya? Bu ne biçim kavga etmek böyle?
Hocam ben bir şey yapmadım. Görüyorsunuz o bana saldırdı. Hırsız herif.
Hala hırsız diyor, iftiracı şerefsiz ya.
Ne yapıyorsun? Dur!
Ne yapıyorsun? Adam beni hırsızlıkla suçluyor.
Ya tamam da durduk yere mi suçluyor? Sonuç olarak cüzdanı senin çantandan çıkmadı mı?
O ne demek şimdi? Ferit mi çaldı yani, onu mu demeye çalışıyorsun?
Ben öyle bir şey iddia etmedim. Ya bulunduğumuz durumda şu anda Leo da haklı değil mi sence?
Polis çağırır mısınız hocam? Ben şikayetçiyim bu hırsızdan.
Oğlum hırsız deme, gebertirim. Hırsız deme ya.
Yeter! Kendinize gelin artık. Levent, Ferit. İkiniz de benimle geliyorsunuz. Müdürün odasında konuşacağız bunları.
Hocam ben niye geliyorum ya? Ben niye geliyorum? Hırsızlığı yapan bu, ben niye geliyorum?
Levent! Hadi dedim. Yürüyün.
Aysel, sen beni çok yanlış anladın.
Yo, sen kendini çok iyi açıkladın Yankı. Şimdi çekilir misin lütfen?
Ya ne oldu ya şimdi? Hiçbir şey anlamadım.
Kızım salaksın çünkü. Ben kaç kere dedim sana o Levent'ten uzak dur diye. Hiç dinledin mi beni? Bak işte nasıl yalancının önde gideni çıktı.
Ya Leo neden kendi cüzdanını Ferit'in çantasına koysun ki? Belki başkası koydu.
Bak hala delireceğim, hala onu savunuyorsun ya. Ya Pelinsu yürü git başımdan ya.
Nerede kaldın abi ya? Ne dedin Necip Hoca?
Ne diyecek oğlum? Sordu anlattım işte. Şimdi o ezikle konuşuyor.
Kanka ezik mezik dedik de eleman bayağı sağlam çıktı ha. Zor aldık üstünden çocuğu.
Ya bir git. Ben onu pert etmesini bilirdim de. Mağdur görünmek işime geldi. Bilerek yedim yani dayağı.
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani oğlum? Ben koydum tabii ki cüzdanı çantasına.
Harbi mi? Cidden yaptın mı? Ne ara yaptın peki?
Soyunma odasındayken. Ama helal olsun ha. Harbi akıllı çocukmuş. Anladı benim olduğumu. Kanıtlayamaz tabii.
Şimdi ne olacak? Atılacak mı okuldan?
Vallahi iş Neco'ya kadar gitti. Bence artık kurtuluşu yok.
Yalnız kanka sen polis falan diyordun ama o kadar abartmazsın herhalde.
Bilmiyorum kardeşim, bakacağım. Önce bir öğrenelim de ne olmuş.
İyi hadi gel.
Sen niye bekliyorsun? Gitsene.
Sen kızdın bana değil mi?
Hayır, kızmadım. Ama çok üzüldüm Yankı. Gerçekten çok üzüldüm. Ya sen gerçekten Ferit'in o cüzdanı çalmış olabileceğini düşündün ya. Ve Leo'yu hiç sorgulamadın.
Aysel, mesele sorgulamak değil ki. Sonuç olarak adamın cüzdanı kayıptı ve Ferit'in çantasından çıktı.
Bak yine aynı şey yapıyorsun Yankı. Çünkü bizi tanımıyorsun. Üstelik ön yargılısın da. Çünkü biz bursluyuz. Paraya da ihtiyacımız var. Ya bu çalmak için yeterli sebepler değil mi bunlar?
Ya ben böyle bir şey söylemedim. Sen kendi kendine kompleks yapıyor olabilir misin acaba?
Ha bir de kompleks mi yapıyorum ben? Ne güzel Yankı ya. Gerçekten ne kadar güzel düşünüyormuşsun benim hakkımda meğer.
Aysel, senin hakkında bir şey düşündüğüm falan yok. Tamam mı? Çok gerildin. Bence sakinleşelim öyle.
Ferit, ne oldu? Müdür ne dedi?
Galiba okuldan atılıyorum.
Gerçekten mi?
Ferit, Ferit sana bir şey söylemem lazım. Leo ile Salih'i bahçede konuşurken duydum. Leo yapmış. Cüzdanı soyunma odasında çantanın içine koymuş.
Ya al işte ya. Ben dedim size ya, biliyordum. İftiracı şerefsiz.
Parla, peki sen Necip Hoca'ya bunu anlatabilir misin?
Tabii ki anlatırım. Bunun için geldim zaten. Hadi gidelim beraber konuşalım. Hadi sene.
Ama Leo da kendince haklıydı tabii, değil mi?
Aysel, ben cidden özür dilerim. Konuşmayacak mısın benimle? Aysel, özür diledim. Yanılmışım.
Biz bir süre görüşmeyelim bence.
Nasıl ya? Ayrılıyor muyuz şimdi? Aysel, bu kadar küçük bir şeyde beni silip atabilecek misin? Tamam. İstediğin gibi olsun. Görüşmeyelim bir süre.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.